Nöbet değişim saati geldi.
Değişim saatine daha var.
Vakit geldiğinde kaçamazsın.
Ne diyorsun sen? Neyden kaçamam?
Ölümden. Avşar. Benim Ömer.
Abi, başarmışsın.
Hadi Avşar. Çabuk olun. İndirdiğim adam yerine daha kimseye dikmemişler. Oraya ulaşırsak kaçarız.
Yardım edeyim abi.
Hadi çabuk olun. Hadi.
Ne oluyor lan? Firar var! Firar! Firar var! Firar!
Sen git Ömer. Olmaz, hep birlikte.
Abi silahlar gelecek hadi.
Ömer, sen çıkarsan bizi buradan kurtarabilirsin.
Abi. Abi bırak beni, sen git.
Pes etme. Pes etme, gel.
İntikamımızı al abi. İntikamımızı almadan durma.
Hayır. Hayır olmaz. Aa! Düşün peşine, kaçırmayın. Çabuk.
Çök çök.
Kıpırdama.
Çök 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 çök. Kıpırdama.
Çök dedim.
Kıpırdama geç. Geç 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 geç.
Geç şöyle.
Hadi.
Götürün.